Güzel, güneşli bir cuma gününde yeni projeniz, aslında yeni de değil, inşaat uzun süredir devam ediyor ama ilk kez satışa açıyorsunuz. Biraz sizden projenin detaylarını dinleyelim. Nedir, ne değildir? Basın Ekspres'in en kıymetli projelerinden birisi olacak belli ki, hem tasarım ile hem işbirliğiyle. Biraz detaylarını sizden öğrenelim.
Şimdi proje Basın Ekspres yolu üzerinde Tem'le Basın Ekspres yolunun kesiştiği bir noktada, lokasyon olarak çok güzel bir lokasyonda 30 katlı üçgen bir bina olarak tasarlandı bu bina. İlk 9 katı otel, 152 odalı, 153 üstü 153 adet rezidans olarak düşündük. Rezidansları dayayıp döşeyip havlusuna, çatal kaşığına ve bütün beyaz eşyasına kadar koyuyoruz. Ve otel konsepti olarak hizmet verecek.
Rakamlar, satış fiyatları ne seviyeden başlıyor?
290 bin dolardan başlıyor.
Bir garantili sistem var. Ondan bahsedebilirsek şayet.
Şöyle, Rotana 2 sene garanti getiri vaat ediyor. Bunlar 1+1'ler için 20 bin dolar, 2+1'ler için de 25 bin dolar olarak minimum garanti vaat ediyor. 2 seneden sonra havuz sistemi oluşuyor. Kendisinin oluşturmuş olduğu, kendi uluslararası projelerde yaptığı gibi havuz sistemiyle oluşturuyor ve havuz sistemine verdiğiniz zaman kendisi işletiyor ve size oradan gelir sağlıyor.
Kira öder gibi yani.
Kira öder gibi, bravo. Kira öder gibi.
Yani mal sahibine kira öder.
Otel konsepti olarak düşünün. Yani doluluk oranına bağlı, şeye bağlı ve bu uluslararası denetim şirketleri tarafından denetlenip her ay size, daha doğrusu yatırımcıya raporlar sunup oradan siz gelir elde edeceksiniz.
Yani yatırımcı buradan geliri elde edecek. Kira sahibi, kira alır gibi.
Bu bir yatırım projesi olarak düşünün siz. Yani bir bankaya bir mevduat koyduğunuz zaman bir para döviz koyuyorsun ve oradan her ay veya işte senelik bir gelir sağlıyorsun. Onun gibi düşünün. Ve bu artan bir gelir olacak. Yani değeri artan bir gelir olacak.
Evet, Basın Ekspres'in değeri zaten her geçen gün artıyor, bunu biliyoruz. Son sorum olsun. Önümüzdeki dönemde planlarınız nelerdir Maryapı olarak? Biraz daha Basın Ekspres evet, bağlıyız gönülden dediniz ama biraz daha dışarı çıkmayı düşünüyor musunuz? Böyle planınız var mı?
Vallahi bayağı bir arsa stoğumuz var. Şu anda onların ruhsat aşamasındayız. Önümüzdeki günlerde yeni bir projeye lansmanını yapacağız. Kesinlikle hız kesmiyoruz. Çok güveniyoruz. Ülkemize çok güveniyoruz. Hiçbir sorun, evet biraz bu Temmuz, işte 15 Temmuz'dan sonra biraz duraklama olsa bile ama sonradan işte Goyoder'in, Emlak Konut'un yaptığı kampanyalarla geçen senenin rakamlarını aştık diyebilirim.